çok karanlıktı. Plakayı göremedim o yüzden. Bu kişileri görseniz test edebilir misiniz? Belirgin bir vücut özellikleri var mıydı? Yok hayır. Yüzlerinde maske vardı. O yüzden göremedim hiçbir şey. Siz elinizdeki haydutların kafasına maske geçirip sıraya dizerseniz belki bir kıvılcım çakar. Elimizdeki suçlular mı? Ha, hani camın arkasına böyle yan yana koyuyorsunuz ya. Peri memur beye işini mi öğretiyorsun? Bırak biraz sakin ol Allah aşkına. Benim kızımı derdest etmişler, ıssızlara götürmüşler. Ben nereye sakin oluyorum Veli? Seni de şu rahatlığına pes valla. Fındık kaçırıldığında bile daha panik olmuştum. Anne bir izin ver de ifadesini bitirsin. Aa yok. Anlatacaklarım bu kadar. Şuraya imzalar mısınız? Aysel de fındık kadar sevimli. Aysel geçmiş olsun ya. Aziz Bey söyledi telefonda şok oldum. Avukatıyım. Ya Emir iyi ki geldin. Biz de ne yapacağımızı bilemedik. Tabii ki geleceğim canım. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz arkadaş? Tabii tabii. Kimin ne yapacağı belli olmuyor. Niye kaçırırlar ki seni? Acaba, Aziz Bey'in yakını olduğunu öğrendiler de fidye istemek için mi yaptılar? Fide falan değil. Bir flash disk mi ne çalınmış, onu istediler. Suç ortağına ara getirsin, seni bırakacağız falan dediler de... ...ben tabii hiçbir şey anlamadım. Aysel, seni biriyle falan karıştırmış olabilirler mi? Suç ortağı mı demişler? Ya kendileri suçlu, kendileri haydut. Benim İstanbul kart basmadan metrobüse bile atlayamayan yavrumu neyle suçluyor bunlar? Aysel, seni götürdükleri yeri hatırlıyor musun? Veya kaçıran kişilere ait herhangi bir bilgi var mı aklında? Bunları yakalayacaksınız değil mi memur bey? Elimizden geleni yapacağız. İnşallah cezalarını çekerler. Çekecekler, çekecekler. Hiçbir suç cezasız kalmaz. Hepimizin adalete inancı tam. Ben de bu işin arkasındayım, merak etmeyin. Allah sizden de, Aziz eniştemden de razı olsun. Ya Emir çok iyi bir avukattır. Babam her konuda ona güvenir. Mutlaka bir çözüm olur yani. İnşallah. Belli belli. Çok cevval bir avukat. Adamlarım gayet temiz çalışmış abi. Aysel de hiçbir şey görmemiş. Dolayısıyla merak etme. Bu konuyu bize bağlayan hiçbir şey yok. Güvenlik kameraları bir şey kaydetmiş mi? Yok abi etmemiş. Etse bile önemli değil zaten. Çünkü plakaları çamurlamışlar. O arabayı da yok etsinler. Tabii tabii abi. Şu anda parçaları ayırıyorlardır. Hallettim. İyi ya. Onu halletmişsin en azından. Zahmet oldu. Salak şüphelerin yüzünden basit bir kızı kaçırttın, sorgulattın. Adamların en ufak bir hata yapsa şu an başımıza ne gelecekti biliyor musun? Sekreter kaçırmaktan tutuklanacaktık. Koskoca holdinglerle rekabet etmek için bir sürü iş çevir. Basit bir sekreter işine taş koyuyor diye şüpheler yani. Delireceğim ya. Yani. Abi, bu flash diskin Aysel'i kaçırttığım gün ortaya çıkması tesadüf değil. Bu kızın bu işte parmağı var eminim. Bir daha şu saçmalıklarla gelme bana. O Gürol mudur nedir? O imar kurulundaki adamla da konuş. Görüntüler elimizde de. Atsın o imzayı. Bir ulaştık. Bari bir işe yarasın. Peki abi. Hadi canım hadi hadi.